İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin bu husustaki sözü şundan ibarettir. Nikah bir nevi bağdır. Kadın kocasının cariyesi gibidir. Bir kadın kocasının günah ve isyan içermeyen her isteğine mutlak olarak itaat etmesi gerekir. Kocanın hanımı üzerindeki hakkın büyüklüğünü ifade hususunda pek çok hadisi şerif varit olmuştur. Bunlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kocası kendisinden memnun, razı olduğu halde vefat eden her kadın cennete girer. Adamın biri sefere çıkmıştı. Çıkarken de karısına üst kattan alt kata inmemesini tembih etmişti. Kadının babası alt katta oturuyordu ve hastalandı. Kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme birini göndererek alt kata inmek için izin istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle haber gönderdi. Kocanın sözünü tut. Daha sonra kadının babası vefat etti. Kadın tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, kocanın sözünü tut. Kadının babasını toprağa verdiler. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadına şöyle haber gönderdi. Kocanın sözünü tutman sebebiyle babanın günahları affedildi.
Bilmemek demek sorumluluktan kurtulmak değildir. Diğer faydalı programlarımızdan da yararlanmanız dileğiyle. Sevgi ve muhabbetle kalın. Sevgi ve muhabbetle kalın.